Bir hafta boyunca sabah namazından sonra uyumuyorum. İkinci gün kalktım, namazı kıldım. Ee, Kur'an'dan kaldığım yerden devam ettim. Bitirmem gereken bir cüz vardı. Ama günlük iki sayfa okuyorum. Ee, ondan sonra birazcık kitabımı okudum. Kitap okumaya biraz fazla dalmışım. O yüzden e, geciktim. Günü birazcık daha kahvaltıya geç başlamak zorunda kaldık. Ee, çocuk da dolayısıyla okula birazcık geç kaldı. Dünden beri artık havadan mı bilmiyorum ama vücudum inanılmaz derecede yorgun. Hani baş ağrısı varla yok arası böyle geliyor gidiyor falan. Ama yine de e, bir şekilde devam etmeye çalışıyorum. Çünkü hani motivasyonla değil de disiplinle hareket etmek gerekiyor diyorlar ya. Aynı o moddayım ben de yani. Öyle notlarımı aldım. Bir iki notumu aldım. Yapmam gereken bir iki kayıt vardı sabahtan. Onları yaptım. Gökyüzünü çok seviyorum biliyorsunuz. Şimdi göreceksiniz gökyüzünü. Ee, ondan sonra biraz evi havalandırdım. İşlerim bittikten sonra şimdi bir on beş dakikalık bir boşluğum var okula gitmeden önce. Hemen kendime bir kahve yapıp tekrar kitabımın yanına geçeceğim. Öyle iyi seyirler size.